Ben ne bileyim ne saçma sapan bir şey bu ya.
Mecnun! Hop! Erdal'ı kes Erdal'ı. Etekli Erdal.
Anam. Erdal mı o? <laughs> Abi ne yapıyor orada ya? Allah'ım şu düştüğümüz hallere bir bak. Bu ne yapıyor orada?
Göcek, göcek.
O ne yapıyor Allah aşkına bana? <laughs> Allah kahretmesin. Şu hallere bir bak ya. Hayır duyan toplanmış, duyan toplanmış. Bir de ne işiniz var buradaki? <laughs>
Erdal. Erdal. Erdal ne işin var senin burada?
Nurten, Nurten sen ne arıyorsun burada? Allah Allah çek git, ben arkadaşlarımla ciddi bir iş yapıyorum burada.
Çıkar şunun üstünden. Eve gidiyoruz.
Nurten kaç para veriyorlar sen burada biliyor musun? He? Böyle üç gün işe gelsen o dükkanı ben malla doldururum. Malla. Biliyor musun sen?
Erdal'cığım saçmalama, çıkar bunları, eve gidelim.
Yapma. Püsküllerimi. Püsküllerimi bırak. Ayıp denen bir şey var arkadaşlarımın önünde benim.
Bu ne?
Bırak. Bırak lütfen.
Erdal abi bir saniye. Bir saniye. Sevgili misafirler, e, öncelikle bu gece bize ev sahipliği yapan saygı... Erdal abi sen etek mi giydin?
Evet, etek giydim Yaviz. Ne var? Allah Allah, herkes de benim eteğime taktı ya. Evet, etek giydim Yaviz.
Tamam.
Ne olur.
Tamam abi. Neyse, neyse. Ne diyordum? Evet, e, bu gece e, bize ev sahipliği yapan saygıdeğer iş adamımıza, ki kendisini tanımıyorum ama herhalde böyle çok parası olanlara e, saygıdeğer deniyor değil mi? Öyle bir şey diyorsunuz. Çok parası olunca daha saygıdeğer oluyor galiba. Bu saygıdeğer iş adamımıza ben bir şey söylemek istiyorum. Hacı neyin peşindesin ya? Yani ne bu oryantalist tavır? Bu oryantalist kelimesini de bilmiyorum ha. Şurada iki kişi konuşuyordu. Ve hazır çıkmışken satayım dedim. Hani siz de yapıyorsunuz ya, bir yerde bir şey duyuyorsunuz. Hemen böyle yapıştırıyorsunuz böyle.
Eee, büyük rezalet çıkacak söyleyeyim ben.
<laughs> Ya vallahi buradan çok zavallı gözüküyorsunuz ha. Gerçekten bütün o hırslarınız ve çıkarınız için birbirinizin yüzüne böyle yalandan gülmeleriniz ve en yakınlarınızın arkasından bile iş çevirmeleriniz. Sanki böyle kafanıza taç takılacakmış gibi gecenin en güzeli olmaya çalışmalarınız. Ve kuytularda, köşelerde çok bilmiş davranıp kız tavlamaya çalışmalarınız. Gerçekten böyle davetlerde bulunan insanların egolarını böyle üst üste koysak herhalde aya tırmanırız be.
Yürü be Yavuz. Helal olsun.
Eyvallah İsmail. Kusura bakmayın, ben çıkıp konuşmak zorundayım çünkü ben düşüncelerimi başka türlü ifade edemiyorum. Yani mesela ben onları bir resme aktaramam ben. Aktarsam da dönüp bakmazsınız zaten. Çünkü sizin tek derdiniz kendi çıkarlarınız. Ve kusura bakmayın, kibirinizde boğulacaksınız. Ama ben biri için yaşıyorum. Ve yüreğimden akan bu damla ona gitsin.
Haydi o niye öyle oldu ya? Ne güzel gidiyordu geri zekalı. Çok, Yavuz abi çok salak adam. Bu ne kadar güzel gidiyordu. Niye şimdi radyoda sevgilisine şarkı hediye eden adama döndü bir anda? A, an... Ne oluyor?
Çok içli konuştu ama oğlan.
Sen ağlıyor musun?
Ne münasebet. Gözüme pide kaçtı.
Pide mi kaçtı? Ne pidesi?
Kır pidesi. Kastamonu.
Kalbim artık kapalı aşka inanmıyorum. Bir kez daha sever miyim birini bilmiyorum. Aldattım, aldatıldım ama son kez ağlıyorum. Her bitişle aslında yeniden başlıyorum. Her bitişle aslında yeniden. Gün doğmadan neler doğar diyorlar, korkuyorum. Pes etme sakın sen devam et diyorlar. Yoruluyorum yazın susuz kalan nehirler gibi kuruyorum. Zaman gerek bana, bekliyorum. Zaman gerek bana, bekliyorum. Her seferinde yeniden küllerimden doğuyorum. Her bitişle aslında yeniden başlıyorum. Her seferinde yeniden küllerimden doğuyorum. Her bitişle aslında.
Baba ne oluyor? Baba! Baba ne oluyor? Baba! İsmail abi! Baba! İskender abi! İsmail abi!
Şöyle çıkalım bir.
İskender abi! Tut tut tut! İskender abi! Yardım edin! Yardım etsin!